Merhaba arkadaşlar. Bugün Reported Speech konusunun bir parçası olan Reported Questions konusunu inceleyeceğiz. Daha önce Reported Speech'in ne olduğunu anlatmıştık. Reported Questions'ı İngilizce olarak da anlatmıştım. Bugün de Türkçe inceleyeceğiz. Şimdi Reported Questions, Reported Speech'in bir parçası. Soru kalıplarını nasıl aktaracağız? Bugün onu göreceğiz. Çok uzatmadan hemen başlayalım. İlk kuralımız, biz soruları aktarırken İngilizce'de birkaç tane belirli fiili kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi ask veyahut da ask, inquire, want to know ve wonder. Genellikle bu dört fiili kullanıyoruz. En çok kullanılan da ask'tir. Yani sordu anlamına getiriyoruz. Örnekleri inceleyelim. He asked me if I could help him. Ona yardım edip edemeyeceğimi bana sordu diyoruz. Şimdi birisi bana soru soruyor ve ben bunu karşıya aktarıyorum. Detayına gireceğim. Şimdi çok girmiyorum. She wanted to know whether I lied to her. Ona yalan söyleyip söylemediğimi bilmek istedi. I wonder if he told me the truth. Bana doğruyu söyleyip söylemediğini bilmek istiyorum. Merak ediyorum. Alice inquired if there was Wi-Fi in this room. Alice odada Wi-Fi olup olmadığını sordu demişiz. İkinci örneğimize, hemen ikinci kuralımıza geçelim. Yes no question'lı sorularda, yani yes no question nedir? Bana bir soru soruluyor. Bu sorunun cevabı direkt evet veyahut da hayır şeklinde cevaplanabiliyorsa bu bir yes no question'dır. Şimdi böyle bir soru karşınıza geldiği zaman bunu üçüncü bir şahsa aktarırken if ya da whether kalıbını kullanıyorsunuz. If ya da whether. Ha, en çok kullanılan nedir? Yine if'tir. Az önce en çok kullanılan fiilin ask olduğunu söyledim. Burada da en çok kullanılan ifade if'tir. Örnek olarak John diye bir adam var. Adam bana bir soru soruyor. Diyor ki "Do you like snakes?" Şimdi bu bir yes no question mı? Bana birisi "Do you like snakes? Sen yılanları seviyor musun?" diye soru sorduğu zaman evet hayır diye direkt cevap verebiliyor muyum? Evet. Evet ya da hayır. Demek ki ben burada if veyahut da whether kalıbını kullanacağım bunu aktarırken. Peki ne yapıyoruz? Hemen hatırlayalım. Eğer reported speech'in olayı neydi zaten? Step back diye muhabbetimiz vardı. Yani bir aktarırken tense'i bir adım geriye götürüyorduk. Aynı kural burada da geçerli. Bir şey değişmedi. Şimdi bakalım. Bana dedi ki "Do you like snakes?" dedi. Ben bunu aktarıyorum. John asked. John sordu. Neyi sordu? Kime sordu? Onu yazıyorum hemen. Me. Bana sordu. Ne sordu? John asked me if I liked snakes. Yaptığım tek şey, John sordu kime? Bana. Sonra if'imi ya da whether'ımı koyuyorum. Sonra I, oradaki you'yu I yapmak zorunda kaldım. Çünkü adam bana sordu. Ben de kendimden bahsediyorum. Bana sorduğunu aktarıyorum. John asked me if I. Şimdi oradaki like present'tı. Geniş zamandı. Bunu aktarırken ne yapıyorum? Step back kuralını, yani bir tense'i bir adım geriye götürüyorum. Ne yaptım? Like'ı like'da çevirdim. Snakes ve nokta. Dikkat edin, soru işareti kalktı. Oradaki soru yapısını ben olumlu cümleye çevirdim ama karşımdaki bunun soru cümlesi olduğunu anladı.
Robin diye bir arkadaşımız var. Robin bana soruyu soruyor. Have you seen my laptop? Laptopumu gördün mü diyor. Şimdi ben diyorum ki Robin asked me. Orada bir S yanlışlık olmuş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Robin asked me. Robin bana sordu. Neyi sordu? Whether veyahut da if I had seen her laptop. You yine ne yaptım? I'ya çevirdim. Have you seen? Burada present perfect tense vardı. Ben bunu hemen geriye götürdüm. Ne yaptım? Past perfect'e çevirdim. Have you seen'i had seen'e çevirdim. Olay bitti. Şimdi alternatif sunmak için or not yapısını da kullanabiliyoruz. Yani sana sorulan sorunun sonunda hani bir alternatif amacı da içerisinde barındırıyorsa, anlamı da ortaya çıkıyorsa or not'ı da ekleyebilirsiniz. Anlamda çok bir değişim olmaz. Bana sorulan soru do you like fish diye bir soru soruluyor bana. Balıkları sever misin? Veyahut da balık sever misin? He asked me, he asked, bana sordu. Kime? Bana. Me, if I liked fish. Bakın buraya kadar normaldi. Şu anda oldu cümle. Ama or not. Bunu çevirdiğimiz zaman bana balık sevip sevmediğimi sordu. Şimdi ben buradan şunu anlıyorum. Balık sevip sevmiyorum. Eğer balıkları seviyorsam ona göre bir yol izleyecek adam. Sevmiyorsam ona göre bir yol izleyecek. Yani farklı bir yol izleyecek. Atıyorum balık sevmiyorsam balık yemeği yapmayacak. Balık seviyorsam balık yapacak gibi. Yani bir alternatif sunmuş oluyorum adama. Küçük bir dipnot. Do you have a choice? Bir seçeneğin var mı? Teacher asked me whether, if de olurdu, I had a choice or not. Öğretmen bana bir seçeneğim olup olmadığını sordu. Şimdi ben farz edin geleceğimle ilgili bir kariyer planlaması yapıyorum. Üniversiteye gideceğim. Bir bölüm söyledim. Öğretmenim bana diyor ki başka seçeneğin var mı? Hani or not dediği zaman alternatif, hani başka bir seçeneğin varsa ona göre de yorum yapalım. Ona göre ben sana akıl vereyim demeye getirmiş olabilir. Bu da ikinci kuralımızdı. Üçe geçelim. WH questions. Şimdi az önceki ikinci kural yes no'ydu. Yani bana sorulan soruda evet hayır diye direkt cevap verebiliyorsam ben ne yapıyordum? If veyahut da whether'la bunu soru formatından, soru işaretinden kurtarıyordum. Burada da WH question neydi? What, where, which, who, why. Bunlar WH question dediğimiz soru kelimeleriydi. Eğer bize sorulan soruda, direkt soruda, bakın tırnak içinde veriyorum, direkt soruda WH question varsa hiç dokunmuyoruz. Aktarırken o WH'leri kullanıyoruz bir kere. Onları yok edemiyoruz. Aynı mantık aslında. He asked, sordu. Kime? Bana sordu. He asked me. Bana sordu. Ne sordu? Where? Where'i aynen aldım. WH'imi aynen aldım. I lived. Yine ne yaptım? Öznemi değiştirdim oradaki. Zamirimi değiştirdim. You'yu I yaptım. Live'i step back, lived oldu. How's your health? Sağlığın nasıl? Bunu bana bir arkadaşım soruyor. Kız arkadaşım soruyor. Diyor ki, diyorum ki she asked me. Bana sordu. Ne? How my health was. Sağlığımın nasıl olduğunu sordu.
Son olarak who is this guy? Bu çocuk kim ya? Dedim. Çeviriyorum. He asked who this guy was. Veyahut da he asked me who this guy was şeklinde çevirebilirdim. He asked who this guy was veyahut da he asked me who this guy was. Şimdi he asked diyorum ya, orada bu soru, bu who is this guy sorusu bana değil de ortaya bir yere atılmışsa bu şekilde kullanabilirim. Ben bunu öyle kullandım mesela. He asked dedim. Sordu ama kime sordu belli değil. Ama bir şahsa sorduysa ve bu şahıs bensem oraya me'yi de ekleyecektim. He asked me who this guy was. Şimdi burada yeşillerle çizdiğim yerlere bir dikkat edin. WH question'larda kural 1, WH'a olduğu gibi kullanıyorum. Eğer fark ettiyseniz benim fiilim veyahut da yardımcı fiilim cümlenin hep en sonunda konumlandı. Yani live benim fiilimdi burada, yaşamak. Is, am, is, are bunlar benim yardımcı fiilim. Bunları yine step back'ini yine yapıyorum her zaman gibi, cümlenin sonunda geliyor. Şöyle bir geri döneyim. Yes no question'larda if kullanıyorum, whether kullanıyorum. WH question'larda WH question'ımı olduğu gibi kullanıyorum ve step back'imi de uygulayıp yardımcı fiilim veyahut da fiilim cümlenin sonunda yer alıyor. Bu kadar. Gayet basit. Son olarak da son kuralımda eğer sorulan soru bir teklif, bir öneri, işte bir istekse biz if, whether ve WH question'ı kullanmak yerine daha basit bir şekilde, yani futboldaki kontratak gibi düşünün. Hemen bunu bir şekilde halledebiliyoruz. Nasıl? Mesela bana diyor ki do you need help? Yardıma ihtiyacın var mı? Şimdi ben bir şeyle uğraşıyorum. Adam geldi bana diyor ki do you need help? Yardıma ihtiyacın var mı? Şimdi bu nedir? Bir tekliftir, değil mi? Bu soruyu sorduğuna göre bana yardım edecek. Ya bir yardım etsene, bir el atsana deseydim. E ne yaptım ben bunu? Bunu işte he asked me if I needed help falan demek yerine, uzatmak yerine bu bir teklif değil mi? Offer da teklif demek. He offered. O teklif etti. Neyi? To help me. Bana yardım etmeyi teklif etti. Sadece kelimenin ya cümlenin boyutunu değiştirdim. He offered to help me. Bana yardım etmeyi teklif etti. Can you go out please? Dışarı çıkar mısın lütfen? Dedim. Dediler. She asked me to go out. Bu nedir? Bir istektir, bir ricadır, değil mi? She asked me to go out. Benden dışarı çıkmamı istedi. Deyip direkt çevirebilirim. Üçüncüsü, can you pick up my sister? Kız kardeşimi alabilir misin? Bir yerden alabilir misin? Bu nedir? Bir istektir, değil mi? Annem benden diyor ki ya oğlum diyor git diyor kız kardeşini şuradan şuradan alsana. Tamam. Çeviriyorum. My mom requested me. Benden istedi. My mom requested me. Benden bir şey istedi. Ne yapmamı istedi? To pick up my sister. Kız kardeşimi almamı istedi. My mom requested me to pick up my sister. Bakın ben burada ne if kullandım, ne whether kullandım, ne WH kullandım. Direkt o kelimenin karşılığı, yani buradaki istek mi? İstedi diyorum. Sordu mu? Sordu diyorum. Teklif mi? Teklif etti diyorum. Bu kadar. Şimdi buradaki to'ları niye çizdiğimi merak ediyorsunuz. Hemen geriye dönelim. Gerund infinitives konusuna dönelim. Ben ne dedim?
Mantığınıza otursun diye biz gerund infinitives'i iki tane cümlede iki tane fiil varsa bunu teke indirmek, bire indirmek için kullandığımızı söyledim. Mesela buradaki to'lar infinitive'i temsil ediyor. Peki offer. Offer bir teklif. Teklif bir fiil. Help, yardım etmek. Bu da bir fiil. E şimdi bir cümlede iki tane fiil arka arkaya olmuyordu. Peki burada to'nun amacı ne? Benim buradaki morla çizdiğim ask, offer, request, bunlar benim ana fiillerim. To'nun arkasına gelenler hani şey gibi, tamamlayıcı destek fiil gibi. Onlar artık fiillikten çıkarıp isimleştirmişiz to ekleyerek. He offered to help me dedim ya mesela. Bana yardım etmeyi teklif etti. Oradaki yardım etme artık bir isim oldu. Bir kalıp oldu. Aynı şekilde to go out. Aynı şekilde to pick up. Yani to ile fiili birleştirdiğim zaman ben onu artık noun, yani isim yapmış oluyorum. Konunun özeti bu kadar. Anlamadığınız bir yer olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bununla ilgili alıştırmaları link olarak bırakacağım aşağıya. İyi çalışmalar diliyorum.